Merhabalar, bugün sizlerle Hatay'ın ünlü biberli ekmeğini yapacağız. Malzemelerimiz bir paket kuru instant maya var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı süt, aldığı kadar tuz, isteğe göre aldığı kadar un.
Merhabalar.
Öncelikle daha önce bir tatlı kaşığı şeker koyduğum sütün içine instant maya, instant mayayı döküyoruz, karıştırıyoruz. Sütün içine şeker koymamızın nedeni mayanın daha aktif hale gelmesi ve daha çabuk kabarması için. İyice karıştırıyoruz ve biraz bekliyoruz. Biraz köpürmeye başlıyor yukarıya doğru. Şimdi bütün sıvı malzemelerimizi yoğurma kabına koyuyoruz. Tuzumuzu da koyuyoruz. Tuza ben bir çay kaşığı yazdım malzemelere ama siz isteğinize göre dökebilirsiniz. Aldığı kadar unumuz var. Öncelikle sıvını, sıvıları karıştırıyoruz birbiriyle, tuzun da iyice karışması için. Şimdi unumuzu yavaş yavaş döküyoruz. Bu arada bir su bardağı da suyumuz var ancak malzemelerle unun iyice karışması için öncelikle unla malzemeleri birleştiriyoruz. Daha sonra suyumuzu katacağız. Evet, biraz daha un. Evet, şimdi suyumuzu koyuyoruz. Evet, suyumuzu da koyuyoruz. Bu hamur çok cıvık olmayacak, ele yapışan bir hamur da olmayacak, çok katı da olmayacak. Katı olursa mayalanma süresi uzun oluyor, yumuşaması zor oluyor. Cıvık olursa da açması zor oluyor. Evet, hamuru yoğurduk. Şimdi mayalanmaya bırakacağız. Bir saat kadar, yaklaşık kırk dakika ile bir saat arasında kabarıyor. Şimdi iç malzemesini hazırlayacağız. Evet, şimdi içimin, için üstünün yapımına geçiyorum. Bir çay kaşığı kimyon, e, yarım çay bardağı susam, yarım çay bardağı çörek otu, bir çay bardağı zeytinyağı, saf zeytinyağı olmalı, bu çok önemli. Bir çay bardağı pul biber, üç yemek kaşığı biber salçası. Acı olsa daha iyi ama acıyı herkes yemediği için acısız da yapabilirsiniz. Yarım demet maydanozumuz var. Bir baş soğanımı rondonun haznesine zaten daha önce dörde bölüp koymuştum. Şimdi bütün malzemelerimi, diğer bütün malzemelerimi rondoya koyuyorum haznesine ve hepsini birlikte çekeceğim.
Evet, sıvı yağımızı da koyalım. Yalnız e, susam ve çörek otunu e, rondodan çektikten sonra lor peynirini koyarken koyacağız. Yani rondodan susamla çörek otunu geçirmiyoruz. Dağılmasını istemiyoruz çünkü onların. Bütünlüğünü e, korumasını istiyoruz. Evet, rondodan çekiyoruz. Bir dakika kadar çekmeniz yeterli. Çok çok ince olmasını da istemiyoruz. Evet, şimdi susamlı çörek otumu koymuştum. Lor peynirimi de çek, rondodan çektiğim karışımın içine döküyorum ve iyice karıştırıyorum. Salçayla karışmasını sağlıyorum lor peynirin. Bu arada üst malzemelerini sayarken kekik veya zahteri unutmuşum. Bunun en önemli unsurlarından biri de zahter. Ancak zahter bulamazsanız kekik de koyabilirsiniz. Lor peynir içinde çok birbirine yapışmış büyük parçalar varsa onları ezerek ayırıyorum. Şimdi hamurumuz kabardı gördüğünüz gibi. Hamurumuzu üçe böleceğim. üç kere de açacağım. Ben bunu çokça yapıp yaptıklarımın hepsini bir kere de tüketmiyorum. Paketlere koyup, poşetlere koyup difrize koyarsanız ilk yaptığınız gibi çıkarıp fırına koyduğunuzda ilk yaptığınız kadar taze oluyor. Şimdi ilk hamurumu orta büyüklükte açıyorum. Ve yarım santim kadar kalınlıkta olacak şekilde. Çok ince olursanız çok kabarmıyor. İnce olmayacak. Çok da kalın, çok kalın olursa da normal somun ekmeği gibi oluyor. O da güzel olmuyor. Yarım santim kalın, kalın, kalınlık en ideali. Çünkü fırında da kabaracak biraz.
Evet, hamurumuz yarım santim kalınlığa ulaştı. Şimdi bir e, yuvarlak bir e, materyalle daireler halinde keseceğim. Ben çay, çaydanlığın kapağını tercih ettim. Büyüklük size kalmış. İstediğiniz büyüklükte bir kapak da olabilir. Bununla kesersiniz. Ekmek, biberli ekmeğin büyüklüğünü siz ayarlayacaksınız kendiniz. Ben bu ebatı tercih ettim. Tabii ki bu artan parçaları da daha sonra açmak üzere ayırıyorum kenara. Şimdi üstümüze harcımızı sıvıyoruz güzelce. Sıvama işlemi bittikten sonra yüz seksen derecelik fırına, önceden ısıtmanıza gerek yok. yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişmesi yeterli. Hatta bazen on beş dakika bile olabiliyor. Çünkü çok kalın bir hamur olmadığı için çabuk pişiyor.
Biberli ekmeğimiz pişti. Herkese afiyet olsun. Ben tadına baktım, çok güzel olmuş.